Propagandalarla toplanıp bu topraklara gelip amaç neydi? Hak din İslam'ı ortadan kaldırmaktı. Bir kalkar mı kalkmaz Rabbimizin müsaadesiyle. Ve hendekler kazılmaya başladı. O hendek kazıldığı esnada bir noktaya gelindi. O taş kırılmıyordu adeta. Hazreti Ali'den bahsediyoruz. Allah'ın aslanından bahsediyoruz. Kılıç yerden baltayı, balyozu o esnada ne eline geçtiyse vuruyor, bir türlü hendeği geçemiyorlar. O taştan geçip de yapamıyorlar. Sevgili Peygamberimizin yanına gelir ve şöyle derler: Ya Resulallah, hendekleri kazarken önümüze bir tane taş çıktı, o taşa geçemiyoruz. Nasıl geçelim der. Sevgili Peygamberimiz o elindeki almış olduğu balyoz eline alır. Bismillahirrahmanirrahim der, taşa bir vurur. Taştan çıkan kıvılcım, gördünüz mü kıvılcımı? Evet, 3 müjde verildiğini söyler. Savaşa hazırlık yapılırken 3 müjde veriliyor. O 3 müjdenin bir tanesi İran'ın Sasani devletinin egemenliğinin kavuşacağını müjdesini verilir. İkincisi Yemen'in işgalinden kurtarılacağının müjdesini verilir. Üçüncüsü Bizans'ın Müslümanların eline geçireceğinin müjdesini verir. Bizans'tan kasıt şu: La tuflihannel Konstantiniye ve le ni'mel emiru emiruha ve le ni'mel ceyş zalikel ceyş. İstanbul fetholacaktır. Konstantin fetholacaktır. Onu fetheden komutan ne güzel komutan, onu fetheden asker ne güzel asker.